Arkadaşlar, şimdi hoşça kalın deme zamanı. Fakat kapatmadan önce size havanın bozacağını söylemeliyim. Meteorolojiye göre rüzgar güçlenecek ve fırtına çıkacak. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Büyük anne önce gidip yerleşelim, sonra biraz dinlenir, çay içer, öyle çıkarız olur mu?
Hayır oğlum. Mabet gün batımından sonra kapanıyor canım. Yarına bırakamam çünkü bugün için bir dileğim var benim. Bugün Drak'ın doğum günü oğlum.
Tamam büyük anne, isteklerim benim için bir emirdir.
Kunal, biz tören tepsisini almaya gidelim. Siz de tahterevan bulun.
Tamam gidin.
Gel.
Tören tepsisi ne kadar acaba?
Bekle. Kunal! Buraya gelir misin?
Geliyorum. Anne hemen döneceğim. Evet.
Hatırladın mı? Bana ismimin yazılı olduğu bir bileklik vermiştin.
<laughs> Evet hatırlıyorum. Aslında sonuna bir de kalp eklemeyi düşünmüştüm. Ama sonra kur yaptığımı düşünürsün diye korktum.
Peki tamam. Bugün ben de sana buna benzer bir bileklik alayım ister misin?
Kalpli mi?
Kalpli değil. Çünkü zaten kalbim sende. Sıra canımı vermekte.
Hey, böyle konuşma. Yaptır bakalım bana bir tane.
Tamam. Aa, affedersiniz. Moli.
Hindistan cevizi nerede?
Hindistan cevizi bitti efendim. Biraz ileride birkaç tane daha yer var. Gidip oradan alabilirsiniz.
Tamam.
Bitti mi? Teşekkür ederim. Evet.
Çok şirin oldu.
<laughs>
Harika.
Affedersiniz. Hindistan cevizi ne kadar?
25 rupi.
Şuna bak. Artık istese de kimse bizi ayıramaz.
Böyle bir şey asla olmayacak. Ben böyle bir şeyin <laughs> olmasına...
Affedersiniz. Yanımızda biri daha vardı.
Hadi kaçalım.
Nerede?
Şu tarafa gitti.
Kaçın. Kaçın.
Koş hadi.
Durmayın burada hadi.
Molly sen annemle büyük annemin yanına git hadi.
Boşaltın burayı.
Git. Acele et. Ben gidip Nandi'ye bakıyorum.
Tanrım.
Kunal.
Ha.
Çok korkuyorum. Lütfen çabuk dön.
Endişelenme tamam mı? Ben Nandini'yi alıp hemen döneceğim. Sen annemle büyük annemi uzaklaştır hadi.
Kunal! Molly!
İyi misiniz?
Evet, Kunal'la Nandini nerede?
Kunal Nandini'yi almaya gitti, tamam mı?
Ne oldu?
Bilmiyorum anne ben... Tamam bekle.
Nereye gidiyorsun?
Kunal geri gelin. Burada kalın lütfen, burada kalın.
Bekle tamam geleceğim. Bekle. Anne Kunal'ın yanına gideceğim. Bekle lütfen bekleyin.
Molly!
Tanrım yardım et.
Sen iyi misin? Hadi gidelim hadi.
Kunal.
Kunal! Nandini! Teyze.
Hayır.
Tamam. Affedersiniz, affedersiniz. Bayım. Bayım. Bayım affedersiniz. Mabede giden bir yol var mı buradan? Nereye gidiliyor? Kocam o tarafta kaldı.
Başka bir yol yok. Burası çok tehlikeli. Siz de uzaklaşmalısınız ki polis ve askerler işini yapabilsin.
Hayır, kocam diğer tarafta kalmışken nasıl gidebilirim? Lütfen beni dinleyin.
Nereye gidiyorsun?
Bakın, kocam orada kaldı.
O tarafa gitme, çok riskli.
Oraya gitmem gerekiyor. Lütfen yardım edin bana, lütfen.
Ama kocanı telefonla da arayabilirsin. Lütfen oraya gitme, çok riskli diyorum sana.
Hiç aklıma gelmedi.
Çocuğumu gördünüz mü? Kırmızı bir gömleği var. Henüz 10 yaşında.
Görmedim.
Kunal.
Geri dönün.
Lütfen.
Lütfen geri dönün. Lütfen hanımefendi, hanımefendi daha ileri gidemezsiniz.
Lütfen bırakın geçeyim.
Beyefendi, kocam ve arkadaşım diğer tarafta kaldılar.
Hanımefendi, size öteki tarafta ne olduğunu söyleyemeyiz.
Lütfen, lütfen kocam orada geçmeliyim.
Lütfen geri çekilin.
Onlar gelene kadar burada kalmama izin verin lütfen.
İnat etmeyin. Her an her şey olabilir. Lütfen geri gidin.
Molly!
Anne, büyük anne.
Kunal'la Nandini nerede?
Öteki taraftalar. Telefonlarına ulaşamıyorum. O tarafa geçmemize izin vermiyorlar. Ne yapacağız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.